Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir dizayn kombimiz Kastamonlu hemşerimize, abimize hayırlı uğurlu olsun. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
İyi günlerde kullanın. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık ustam ya.
Eski bacalı kombimiz vardı arkadaşlar. Şöyle onu sökerek demir dökümü 25-30 yıllık çakmaklı modeli vardı. Buraya abim hayırlı uğurlu olsun yeni almış. Kırma dökme yapmadan petek hattımızı kaloriferden aldık. Su tesisatımızı da şöyle kapının üstünden dolandırarak karşıdan aldık. Ev kiraya verilecek. Doğalgaz borularımız yukarıdan geldi. Şöyle yoğuşma giderimizi de kapının önünden eşiğinden yatırarak şöyle arkadaşlar lavabo giderine bağladık. Güzel bir montaj oldu. Yani bütçeye uygun güzel bir kombi dizayn. Zaten tavsiye ettiğim cihazlar arasında gerçekten ben çok beğendim. Sessiz sedasız. Kaloriferin derecesi bunda 20'de başlıyor. Su, sıcak su 10'da başlıyor. Arkadaşlar hani ben bayağı birkaç tane taktım. Videolarımda da gördünüz. Kesinlikle bir sıkıntı müşteriden de duymadım. Hani alanlardan veya takınca da herhangi bir gözüme böyle takılan ses olsun işte ne bileyim ben herhangi bir sıkıntı görmedim. Gerçekten alınabilecek uygun bütçeye uygun bütçeli bir kombi yani fiyat olarak gerçekten güzel. Şöyle 2 metre ilave bacamız var. %5 %10 yukarı doğru meyilli arkadaşlar. Şöyle dışarı gidiyor. Şuradan çekimi de şöyle. Bu arası bu arada yeni mahalle. Şu bacamız şöyle yukarı doğru gidiyor. Şentepe'nin alt tarafları burası. Gerçekten güzel bir montaj. Elimizden geldikçe uğraştık. 2 amper sigortamızı bağladık. Ev tadilata giriyor işte, badana boya yapılacak. Şu eski kombin oradaki delikler, bacalar alçıyla kapanınca güzel olacak. Bayağı buralar temizlenince. Abicim tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim ustam.
Hani gerçekten güzel bir kombi. Tam yoğuşmalı bir kombi. Gönül rahatlığını alıp kullanabileceğiniz bir cihaz arkadaşlar. Yoğuşma giderimize havalımızı taktık. Elimizden geldikçe yani güzel titizlik bir şekilde çalıştık arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde sizin de kombiye ihtiyacınız varsa kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ne diyorduk? Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Tesisat işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Kombi zaten Baymak'la hemen hemen kullanımı aynı, düğmeleri genelde. Şöyle açma kapama düğmesi, resetleme, yazlık, kışlık düğmesi var. Manuel olarak da ekran derecemizi ayarlıyoruz. Beyin kart olarak da eski Ferrolilere çok benziyor arkadaşlar. Ekranda güneş işareti, işte kar işareti çıktığında eskiden hani şu an battı sanırım Ferroli ama yine de çıktı. Türk olarak yerli mal olarak üretiliyor Ferroli'de. İtalyan malıydı eskiden.
Kart olarak da eski Ferrolilere benziyor kartta. Güzel, sıkıntısız, tam yoğuşmalı bir kombi arkadaşlar. Dediğim gibi bir sıkıntı duymadım. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Ankara'da kombi işi olduğunda kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abicim hayırlı olsun tekrardan sana da.
Ustam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Eline sağlık.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Mahmut kardeşim.